İstanbullulara önlemlere mutlaka uyulması gerektiğini söyledi. Aşı olun çağrısı yaptı. Memişoğlu Ağustos ayı kritik açıklamasında bulundu.
İstanbul'da vaka sayıları gün geçtikçe artıyor. İstanbul İl Sağlık Müdürü Kemal Memişoğlu önümüzdeki günleri kritik olarak niteledi. Önlemlere uyun çağrısı yaptı. Aşının önemini vurguladı.
Ağustos ayı kritik. Bu halde herkesin maske mesafesine dikkat etmesini bekliyorum. Aşıyı da yaptırmalarını bekliyorum. Sağlık sistemi olarak biz her türlü sayıya yönetebiliriz ama insanlarımızın hastalanmasını istemiyoruz.
Memişoğlu aşı karşıtlarına da tepki gösterdi. Asılsız iddialarına itibar edilmemesi gerektiğini vurguladı.
Aşı olmazsanız hastaneye yatma oranlarınız yüksek oluyor. Aşı olmazsanız ölüm şansınız çok daha fazlalaşıyor. Bugün baktığınız zaman aşı olan toplumunun yüzde doksanı aşılanmış ülkelerde sayılar, vaka sayıları dediğimiz pozitif vakalar yükseldiği halde ölümler ve hastane yatış oranları inanılmaz azalmış durumda.
Bir de dünyadaki tabloya bakalım. Koronavirüs vaka sayısı dünyada iki yüz beş milyon altı yüz otuz bini geçti. Can kaybı dört milyon üç yüz kırk binin üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri'nde okullar açılmadan önce salgın tedbirleri artırılıyor. Kaliforniya eyaletinde öğretmenlere aşı olma veya her hafta test yaptırma zorunluluğu getirildi. Avustralya'da sokağa çıkma kısıtlaması getirilen şehirlere başkent Canberra'da eklendi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya eyaleti bir ilke imza attı.